Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak POMEM sınavına girecek arkadaşlarımıza beden eğitimi yeterlilik kursu veriyoruz. yirmi yedi Ağustos'tan itibaren Sincan Aile Yaşam Merkezimizde ve Atatürk Spor Salonu'nda olmak üzere iki salonda sekizer gruplar halinde toplam iki yüz seksen arkadaşımız başvurdu. Pandemi seyrine göre kontenjan sayımızı artırabiliriz.
Geçen dönemde büyük bir başarı kaydettik. üç yüz seksen kişiden üç yüz yirmi kadarı kazandı. Bu dönemde de o yüzden çok talep aldık. Kontenjanlarımız neredeyse dolmak üzere. Haftanın beş günü çalışacağız.
Haftanın beş günü sekizer grup olmak üzere Sincan ve Atatürk Spor Salonu'nda çalışmalarımız uzman beden eğitimi öğretmenlerimiz ve antrenörlerimiz eşliğinde devam etmekte.
Ben Büyükşehir Belediye'mizin Instagram hesabından gördüm POMEM kursunun başvurularının başlayacağını. Bu POMEM kursuna yazılmayı düşünüyordum. Bu da bulunmaz bir nimet gibi karşıma çıktı.
yirmi yedinci dönemde Ankara Büyükşehir Belediye'mizin açtığı kurslara katılan arkadaşlarım önerdi. Bu sene de o şekilde katılmayı düşündüm. Memnunum. Çok da hocalarımız bize çok yardımcı oluyorlar bu konuda. Teşekkür ediyoruz hepsine.
Kursumuza katılmak. İşte kurs.